Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yağız ve Serna ile beraber hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bir tane like, bir tane yorum atarsanız bizi gerçekten çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Abi bir kapışmayın, bir durun
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
gözünü seveyim ya. Bakın hapishanedeyiz, hapishanede olayın ciddiyetini kavrayın abi. Yıllardır buradayız ya.
Gel sen, sen isterim bunu gel.
Ya yıllardır böyleyiz, adam yumurta bulmuş.
Uğur, ben niye hapishaneye düştüm biliyor musun sen?
Neden? Ben bilmiyorum kanka.
Bunun adı Fehmi.
Vallahi Serna abiden dolayı geldim ben.
Sercan abiyi bıçakladım.
Serna abi mi bıçakladın?
Bunun adı Fehmi.
Evet.
Bunun adı Fehmi mi? Ana abi bir şey söyleyeceğim. Biz bunu götürebilecek miyiz? Kaçırır mıyız içeri? Ne dersin? Abi dur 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 dur. Gözünü seveyim, cani misin ya? Abi yok yok yok.
Aaaa, Fehmi benim kuşum.
Ben hemen map'i başlattım arkadaşlar. Yoksa Serna abi hayvancağızı öldürecekti.
Allah!
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim kaçış serimiz var. Daha fazla bu tarzda değişik kaçışları kanalda görmek isterseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abi şimdi buradaki mantık sizce ne olabilir? Burada buton var.
Abi sen kaçacağız.
Burada da item var.
Aa, saat arkadaşlar çok hızlı dönüyor saat.
Yağız kanka sen niye bu kadar zekisin ya?
Ne oluyor? Saat çok hızlı dönüyor.
Abi bence bunu alacağız. Bak bunlar alınır, tamam mı? Bunlar alınır.
Saati kırdın.
Buradan bilerek kırdım, bilerek kırdım.
Saati kırdın. Tek saatimiz oydu ya.
Dur dur. Ben buradan geçerim. İttirsenize beni abi. Benim kafam falan küçük bak. İttir beni.
Bir gelsenize, gelsenize bir yanıma.
İttir.
Bir gelin.
Abi şimdi bunun mantığı ne ki bak. Burada tuvalet var, tamam mı?
Bak yok, hayır hayır yok oldu. Bak şimdi sifona basıyorum.
Ee?
Bir şey olmadı. Evet bir şey olmuyormuş. Tamam. Tamam.
Sifon. Aa yo oldu.
Aa bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu.
Bak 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 tuvaletten ses geliyor. Kuruklis ne ya? Blok tuvalet noise.
Arkadaşlar gardiyanlar geziyor burada.
Aa kırdık lan.
Burada gardiyanlar geziyor.
Abi duman çıkıyor, duman çıkıyor şeyden.
Abi gardiyanlara bak, çok tehlikeli bu gardiyanlar.
Lan şey geldi.
Ben gitmem.
Alarm çaldı, alarm çaldı.
Ana. Beyler suya gelin, suya, kesin bir şey vardır burada.
Aa.
Çık çık çık.
Aa.
Aha.
Oğlum kanalizasyona girilir mi öyle ya?
Abi kokuyor mokuyor da idare edin.
Aa.
Abi burada ne var?
Bu burada bir yere, buradan bir yere gidiyor.
Aa kazma var beyler beyler kazma var.
Buradan bir yere gidiyor.
Kazma buldum.
Hayır hayır yanıma gelin, yanıma gelin.
Aha.
Bir şey buldum.
Aha.
Çıktım yukarı, ne var burada? Kanka hiçbir şey yok ya burada. Abi yumurta niye atıyorsun kafama ya? Hala yumurta atıyor bak. Abi hayvancağız boğulacak.
O zaman
Abi senin yüzünden ben bu hayvanı öldürmek zorundayım ya.
Bomba bulmaz yüzme biliyor.
Bak Serna abi yüzemiyorum.
Yüzme, <laughs> yüzme biliyor.
Ha tamamdır. Yağız elinde ne var bak? Nasıl?
nereden buldun onu? Ha şu sandıktan çıktı.
Sandıktan. Aynen sandığı açtım direkt. Kanka bence Bence buradan gidilmez ya, gel gel.
Çıksana bir. Çık bir sana vurmayayım, kapıyı deneyeceğim.
Buralardan değildir abi, düz mantık şimdi. Yani şu kapıyı kırıp direkt çıkmak varken işi zorlaştırmayın. Bence bu kapı.
Ama hayır, orada da demir kapı vardı. Burada da demir kapı var. Demir kırmayacağız. Sercan abi çıksana önümden, kapıyı deneyeceğim.
Arkadaşlar gardiyanlar çoğaldı. Gardiyanlar çoğaldı. Bize bakıyorlar.
Sercan abi önümden çık. Uğur Uğur.
Abi bunlar çok tehlikeli. Yağız bence şuradaki taşlar kanka, kırık taş falan var baksana.
Uğur önümden çık.
Bence bunlar en dandik taşlar onlar.
Alak yani.
Ben seni ittirdim, kır bakayım hadi.
Dur dur. Abi önüme geçmeyin be.
Kırılıyor mu? Aha kırılıyor. Vallahi kırılıyor. Kır kır.
Sadece bunlar kırılıyor ya. Diğerleri kırılmıyor. Tamam,
Tamam kır abi.
Oh!
cobblestone görürseniz map'te kırılacak
Hadi görüşürüz.
Oh tamam.
demek diyecektim. Kazma gitti.
Allah'a emanet.
Tamam. Abi buradan şimdi nereye gidiyoruz?
Abi beni bıraktınız beni.
Ya görüşürüz.
Kanka inşallah gelirsin. Gel gel.
Tamam geliyorum geliyorum, sıkıntı yok.
Bir şey söyleyeceğim. Çok ses yapmayın, gardiyanlar gelir.
Ney?
Bu ne? F L start diyor.
Yok değil mi öyle bir şey map'te?
Kanka vardır yani, niye olmasın ki? Generator status.
Şurada bir şeyler yazıyor.
Hmm. Bu ne? M K iki gen. Ya İngilizce şeyler gelmesin bize ya.
Aa bak.
Aha bir şey oldu.
Turn on the gen use F L enter the code diyor.
Ben buraya bir şey koydum. Pa- bunlar patladı.
Ben gizli gizli kodu çalıştırıyorum.
Evet evet abi. Aa, şimdi burada şifre çözeceğiz galiba. Çalıştır kanka.
Ha.
Bunun olayı neymiş?
Aa, generator stats diyor.
Don't forget stuff to buy. Hmm. Allah Allah. Enter code. Enter kodu nereden öğrenebiliriz arkadaşlar? Koda bakalım. Kod kod kod.
Etrafınıza biraz bakın abi, ben araştırıyorum. Buralarda bir şey var mı?
Abi ben geri dönüyorum. Buralar çok sıkıcı. Hoşça kalın.
Ney? Nereye gidiyorsun lan?
Vallahi yatağım vardı kanka en azından orada.
Git.
Aa, huniler var yukarıda. Hunilerin doğma ihtimali yüzde kaç arkadaşlar?
Bu nelerin hepsi boş. Sanırım bakayım şöyle.
Allah Allah ya.
Abi
Abi Ben, hayır hayır bak kod bir şey bulmamız gerekiyor abi.
Ya muhtemelen öyle ama ben direkt rastgele bir şeyler yapacağım ya. Sadece bunları kaldırsam, bunları indirsem.
Bak dur dur. Burada bir şeyler yok mu ya?
Hiçbir şey yok kanka buralarda.
Dur dur bir saniye.
Hmm. Şimdi sen ne burayı çalıştırdı. Adam ne diyor?
Bir şey soracağım.
Ondan sonra kod gir diyor.
Bak bunun adı eşya hunisi.
Evet, bundan sonrakiler değişik ama.
Bununki, bunlar niye kolon, kolon pipe?
Abi o bu değil de yaz burada ne diyor? Don't forget it against you bumpling Buffon. Buffon kaleciydi ya. Ben oradan tanıyorum adamı.
Kanka çok çok güzel çok güzel şeyler diyor sana şu an.
Ben döndüm arkadaşlar. Ben gideceğim oradaki şeyi havaya kaldıracağım.
Çok mu güzel şeylerdi? Abi bence de ya, kaçmayalım, bırakın, ne gerek var kaçmayı.
Aynen.
Dönün dönün.
Geliyorum, bekleyin.
Bir şey söyleyeceğim. Burada korkutucu teyzelerin çıkma ihtimali var bu arada, dikkat edin.
Bir şey açıldı mı? Bir şey açıldı mı?
Abi ben yanlışlıkla kendi odamda kaldım.
Yo.
Allah, burayı kapatayım hemen. Tamam, buradan buraya hop. Oy, şapla vurdu. Geldim abi. M iki iki.
Aa burada beybi. Burada şey var.
Ne var abi?
Şalterler var, acaba bunlara bakarak mı yapacağız?
Abi ee, bilemedim ki. Yani şu an buradan neyi anlayabilirim ki abi ben?
Abi.
Hiçbir şey anlayamam.
Oğlum orada yoktur kod mod. Gel şuraya gel.
Ya abi nereye geleceğiz?
Nerede var oğlum ya?
Tuvaletin içinden çıkacak gel.
Tamam geldim.
Ya bu ne ya?
E, aa, aha.
Aa! <laughs> Yanlışlıkla dokundum, açıldı bu.
Size bir şey diyeyim mi? Serna abi yani bakın altmış yıldır hayatta hayatında ilk defa şanslı hissediyor kendini. Adam buradaki şifreyi rastgele deney deney çözdü arkadaşlar.
Aa!
Yaz gel gel. Kapı falan var kanka burada.
Abi ben gelemiyorum bu arada. Tuvalette kaldım. Tuvalet sıkışmış abi.
Tuvalette mi kaldın? Abi burada lav falan akıyor bu arada.
Abi gelemiyorum.
Geldim kanka gel.
Geçmiş olsun
Abi tuvalette
Atla.
kardeşim.
kaldım. Beni de alın.
Gel, Allah ayağa takılıyor.
Ya.
Gel gel çıkarsın Yaz ya.
Arkadaşlar burada parkur var, haberiniz olsun.
Parkur mu var? Eyvallah olsun.
Aha, tuvalette kaldım.
Serna bir şey söyleyeceğim. Sen buradaki alanı yaptın ya. Buraya lav aktı abi, sonra geri kapandı bu lavlar.
Hı.
Ne alaka acaba?
Hı.
Aynen.
Gel gel boş ver gel kaçacağız buradan gel. Ben güveniyorum bize.
Oha sen ne sen ne ara geçtin beni ya? Dur dur geliyorum.
Gel kardeşim benim gel.
Geldim abi. Hop. Bir şey söyleyeceğim.
Oh beyler.
Burada boş yer var ha. Ha burası şeymiş pardon.
Burada bir sıkıntı var. Aa, ne yapıyorsun?
Ne yazıyor orada oku?
Abi korktum ya. Exit iki A diyor.
Abi uyarı diyor.
Hmm. Sen ne atla bakayım.
Buradan geri dönüş yok diyor da abi. Ya of Sercan abi.
Neden başka yol yok ki birader?
Eyvah. Harbiden başka yer yokmuş.
Şurada bayağı bir chest var. Bu ne lan? Kirpi balığı var burada.
Hmm. Açsanız yemek yiyin beyler.
Yarasa öldürmeyi severim.
Beyler dışarıya çıktım ben. Burada bir tane korkucu teyze var.
Aa yapı buldum.
Hmm, bu neymiş? Kütüphane. Ben kitap okumayı çok severim.
Aa burada bir şey var. Kapak var. Bu abi burada mahsur kaldım. Kapı, kapıyı açın.
Ne kapısı ya?
Ya Yağız ne adamsın.
Aa burada zırh var.
Sandık bulmuşum tam da ya. Dur dur geliyorum.
Abi kapı ama burada beni bırakıp gitmişsiniz ya.
Gel gel kanka şurada kapı gel gözünü seveyim bir dur.
Bu, bu, burada zırh var. Gel lan.
Abi biri arkama kapıyı kapatmış ya.
Abi Sercan abidir kanka, kim olacak? Oo beyler zırh buldum.
Tabelaları alalım mı? Aa!
Ben de zırh buldum.
Gizli kapı buldum. Gizli kapı buldum.
Zırh isteyene veririm beyler. Gizli kapı mı?
Arkadaşlar gizli kapı buldum.
Gizli kapı buldum.
Bakın burada, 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 burada.
Ben de buldum orada gizli kapı.
Hani?
Orada da vardı.
Ta, ta, tablo vardı. Tablonun arkasında bu var.
Bayağı gizli duruyor şu an biliyor musun Sercan abi?
Hmm. Çok gizli. Yağız al kanka.
Ama kır, kır, kırmadan önce gizliydi oğlum. <chuckles>
Oo, tuttum.
Al kanka tut giy.
Oğlum aynısından iki tane mi attın?
Tamam tamam güzel. Abi bende dört tane var. Bence bunları kullanacağız bak.
Arkadaşlar ben yolu buldum galiba.
Oha nasıl çıktın buradan?
Gidelim abi buradan. Allah parkur prosu ya.
Hı.
Hop.
Chest var.
Ne var abi burada? Burada da kask var.
Altın kask.
Kendimi şu an böyle bildiğiniz saf firar gibi hissediyorum.
Abi buradan oraya nasıl atladınız?
Kanka oradan buraya dümdüz uçtuk kanka.
Yani çok zor değil be.
Hiçbir şey olmadı yani.
Aa vurma vurma abi.
Kanka buralarda hiçbir şey yok ya. Buralar bizim doğru yerlerimiz değil abi.
Durun durun. Hop.
Abi buraya bizi boşa getirdin, farkındasın değil mi?
Hmm.
Bence şu camı kırıp gidelim ya.
Tabelaları alayım mı?
Ne gerek var abi böyle şeylerle uğraşmaya.
Kırabiliyor musun ki? Kırabildiğin şeyleri kır. Map çünkü otomatik ayarlıyor galiba.
Hiçbir şey kıramıyorum da.
Kek var, kek yiyin.
Size bir şey diyeyim mi? Burada bir boşluk falan var bak. Buralarda bir şeyler olabilir abi.
A, burada yemekler memekler var birader niye almıyorsun yemekleri?
Abi bence o yemekleri oraya boşa koymamıştır. Onları bir toplayalım ya.
Bence de abi zaten acıkmıyoruz ya.
Halat <unintelligible> var.
Bunları toplayalım harbiden. Allah.
E burada set var. Ben bu setleri de alıyorum.
Al al. Örümcek ağına takıldım. Ekmek var.
Hop hop.
Abi peki bir şey söyleyeceğim. Bu ekmeklerin gerçekçi olması için konmuş olabilir mi?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Hah.
Bence ne yapacağız biliyor musun? Bir malzemelere tekrar bakabilir miyim?
Bak. Ne istersin?
Aldım ben ne var ne yok.
Buraya iksir standı koymuş. Farkında, farkında mısınız? Bütün bir malzemeleri benim üstüme atar mısınız abi? İksir yapayım.
Tut kanka da bende iksirlik hiçbir şey yok yani.
Tamam.
Bunlar var.
Kanka tamam, kir-, kirpi balığı verin bana.
Kirp kirpi balığı marpi balığı var.
Kirpi balığıyla en güzel iksiri yaparım abi. Aa, ayıp ediyorsun.
Lüt lütfen dersen veririm.
Kirpi balığı bende değil ki, dur bulayım. Abi sen verme, üç gün daha kalalım burada.
<unintelligible>
Birazdan gardiyanlar gelir zaten.
Ama ba-, bazı parçalar eksik olabilir.
Lü lütfen dersen veririm.
Bir her şeyinizi atsanıza bana. Onları oraya boşa koymadı ben. Mutfak
Yani o da olabilir.
Lütfen dersen veririm.
Aa onu at, onu at Sercan abi.
<laughs>
Onunla yaparım, onunla yaparım.
Lütfen de.
Tamam o, onu da lütfen de.
Abi Sercan abi atmıyor, ben yapmıyorum.
<laughs>
Bir tek bilen benim, hadi yapın
<laughs> Al attım.
Tamam tamam gel gel gel, şaka yaptık gel.
şimdi gidiyorum ben.
Yapma, ben yaparım. <chuckles> Allah Allah.
<laughs> Direkt kendi koyuyor.
Yok malzemeler bende, ne yapacaksın?
Yap abi hadi.
Ver, vermiyorum. Heh, bekleyin.
Abi ne yapıyorsunuz gözünü seveyim, gardiyanlar gelecek, adamların mutfağındayız ya.
Al tamam
Ben yaparım tamam, çekilin. Ee beyler bu niye yanmadı?
Oğlum öyle yapılmıyor. Bana vermen lazım ya. Oo ben yapmayacağım ya.
Al kanka tut. Al ye.
Yeme. Ayıp ediyorsun bak.
Ha ye. Ne yapalım kanka?
Yeah!
Serna bence buralardan gitmeliyiz bak biz. Yazı falan bırakalım.
Birader buralarda bir şey var bence ya.
Çağrı bu değil. Bu ben biliyorum falan diyor da kan- abi bak böyle değil.
Bence buralar çok tehlikeli yerler.
Demedi deme.
Abi yapıyorum yapıyorum.
Oğlum senin hatan bu arada beybi.
Biraz bekleyin, büyü oluyor şu an.
Ben demin
Abi dur, vurmayın vurmayın. Büyü bozulacak, dur.
ben demin ben demin
Büyüm bozulacak. Dur kanka bir daha vurayım, eski yerine git.
Aa bozuldu işte ya.
ben demin Beybi içeri A!
O malzemeden bir daha gerek şimdi.
Beybi içeride var. Bak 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 beybi.
Abi ne var içeride?
Bak bak bak.
Tamam size.
Abi ya Sercan abi. Ya kanka Yağız.
<chuckles> Yağız oyunu bitirebiliriz.
Ne
Yağız oyunu
En sevdiğim
oldu?
bitirebiliriz.
arkadaşımsın Yağız.
<chuckles> Kilitledim onu oraya.
Abi beni buraya <laughs> beni...
Oyunu bitirebiliriz beraber.
Sercan abi gel gel, artık video benim, gel devam
<laughs> Abi yardım edin.
Hadi hadi. Hadi
Ya adamlar
edelim gel.
gidiyorum hadi.
adamlar gelecek, gardiyanlar gelecek, yardım edin.
<chuckles>
Yağız kanka ne olur ya.
Tamam al, al şunu, al şunu, al şunu.
Oh be. Oğlum oralı <gasps>
Ya abi buraya kim örümcek ağı koydu? Sercan abi al bunu, al bunu, al bunu abi.
Harbiden ya. Yıllardır gelmiyorlar be. Ben şurayı kapatayım da Sercan abi de atmasın beni.
Sercan abi al.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu ne yapacağım?
Ne o? Heh.
Şimdi bak suda şey iksiri yaptım. Yüksek ihtimalle malzemeleri oraya koyduğuna göre sulu bir yer gerekecek. Etrafınıza biraz bakın. İyice kurcalayın abi buraları.
O zaman geri dönüyoruz.
Sulu bir yer.
A!
Hmm, nereler olabilir?
Creeper kafası var.
Abi aa sulu bir yer ben biliyorum. Şey var ya, yemekhane var ya, yemekhanenin altındaki yer sulu.
Neresi?
Gelin bak. Girin buraya.
Yemekhanenin altındaki yer sulu mu?
Yemekhane dediğim yer buraya işte ya. Gelin yanıma. Bak burada abi sulu.
Bir şey diyeceğim. Bu kütüphanedeki chest'i açtınız mı?
Evet, evet kütüphanede böyle bir yer var.
Abi kütüphaneyi falan bilmem de bakın buradan ineceğimize eminim. Burası direkt alt kata gidiyor çünkü. Gider bildiğiniz burası.
Bu şeyden ne çıktı peki? Peki buradan ne çıktı bu chest'ten abi?
Ee, zırh çıktı kanka işte, zırhları aldım.
Allah Allah. O zaman ben buradan geri dönüyorum.
Sen dediğim yere gitsene bak biraz. Bu normal kilitlenen kapı var ya, bak bunun içine gir.
Ne, nereye?
Bak kanka burada mutlaka bir şey vardır ya. Buranın altı çünkü direkt su. Direkt alt kata gidiyor yani, eminim.
Ha, onu açmamız mı gerekecek?
Ya düz mantık evet. Aa bunu kırsam. Şeyi kırdım bu arada, çerçeveyi kırdım, sana geldi. Böyle bakınayım birazcık daha.
Tamam, tamam, tamam.
Bunları falan kırabiliyoruz mu? Yok. Hmm.
Bir şey diyeceğim. Hmm, bu kadar zırhı, yani zırh toplamamız falan mı gerekiyor acaba?
Ama kanka zırhın olayı şu, map multiplayer, hani birden fazla kişiyle oynanıyor, o yüzden muhtemelen.
Yani çok fazla. Diyorsun. Peki bir
Aynen, başka bir ihtimal
Hımm.
yanıma gelsenize, şurada bir şey olabilir mi?
yoktur.
Yanıma gelin be.
Nere oraya geliyorumdur.
Geldim.
Bir şunun altına baksana. Görüyor musun beni?
Sen neredesin? Aa, o abi bu Serrin abiymiş ya. Ben Serrin abi takip ediyorum.
Yanıma gel bak. Şu, şurada bir şey var sanki, baksana.
Kanka bak ben burayı dedim aynen burada bir delik var. Bu deliğe bakacağım.
Abi durun. Oraya bir bakın, ben bir daha kütüphaneye bakacağım. Bu kütüphane çünkü bir şey koymamışlar bunun içine.
Hmm.
Kesin bir şey vardır gizli.
Abi bence bu delikte var bir şey de nasıl kırabilirim ki ben burayı?
Bir shift bas, shift bas bir şeyler denesene oraya.
Şuralara falan baksam. Shift değil de şöyle F beşte bakılır mı? Bakayım.
Allah Allah ya, çok ilginç bir yer burası.
Böyle F'le de bakacağım. Kanka burada buton falan hiçbir şey yok ya. Yok yok burası değil.
Yok mu hiçbir şey, emin misin?
Eminim eminim burası
A!
Aa, burada tavuk var.
bomboş.
Nasıl burada tavuk oluyor?
Serrin abinin tavuktur Fehmi.
Fehmi mi?
Ha.
Yarasayı yumurtayla vurdum az önce.
Abi biz kaçmaya çalışıyoruz, sen ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Abi bu kütüphanede hiçbir şey yok bak. Kütüphanede olduğunu emin misiniz bir şeylerin? Bence kütüphanede hiçbir şey yok.
Arka arka yolda olmasın ya?
Abi etrafta bir yerlerde bir şey olması gerekiyor. Bu kadar değil ya bu map.
Ben ben dönüyorum birader. Ben şerefimle şerefimle yatarım bu arada.
Nereye gideceksin abi?
Hadi görüşürüz.
Abi saçmalama ya.
Alın beni!
Ne oldu?
Dikkatli dikkatli bakın her yere. Ne buldun?
Ne?
Alın beni, alın beni!
Abi dur dur saçmalama, ne alması gözünü seveyim ya.
Gardiyanlar buradayım.
Beyler, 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 şeye gelin, şeye gelin.
Abi gel gel gel.
Ee, bu kütüphanenin sonundaki odaya gelin.
Dur dur ne oldu?
Kütüphanenin sonundaki odaya gelin.
Ne oldu lan?
Gel.
Ee?
Bak şuraya bak.
Ana oğlum ne zeki adamsın lan sen.
Bak ona bastım, şu açıldı.
Ben buna
Ee ben yalnız ben
Tamam, aşağı ineceğiz.
bastım önce açılmadı.
ben buradan gitmem beyler.
Ne demek ben buradan gitmem?
Neyse gideyim ya, gelin abi.
Ben bence buradan girilmiyor.
Aa beyler burası doğru yer değil. Burası doğru yer değil, geri dönün.
Niye?
Bak git de gör. Ya bir şey söyleyeceğim. Bak mutfağı falan iyi araştırdınız mı abi?
Eee, kap kapalı kapalı. Burası kapalı kapalı. Tamam, on, onlara bir şey, onlara yüksek ihtimal bir tuş, bir şey daha var. O tuşa da basınca onlar açılacak oradan.
Beyler buldum ya. Ya gerçekten biz bakan körüz.
Bu arada ben ben
Buldum abi ya. Alın.
Ne buldun?
Neyi buldun?
Kaz şey balta buldum. Bakın burada. Şu dikkatimi çekti, bir an açayım dedim.
Kıra-, kırılmaz ki o, o kadar şeyle kıramazsın ki.
Kanka kırar, full durability. Gel gel. Abi gelin. Butterax falan yazıyor. Butter ne demek bilmiyorum ama herhalde çitleri bu kıracaktır ya. Ha vallahi kırıyor. Gelin gelin. Oh be Allah'ım şükürler olsun.
Düzgün kır bari, şey yapma yanlışlıkla.
Arkadaşlar.
Yola kırmasın.
Anneannen direkt yol açıyorum. Aha.
Aa, gel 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 gel.
Master control. Hmm, bura nereymiş şimdi? O da. Ne bu abi?
How Doki Doki Running. Bastım.
Vallahi ben hiç bilmiyorum kanka bunları ya.
Vay running.
Hep hepsine basıyorum oğlum, ne olacak?
Ne bu?
Bence basma kanka ya. Hepsine basarak çözemeyiz biz bir şey. Bird save falan diyor.
Nasıl çözemeyiz oğlum? Bas hepsine, ne olacak ki?
Ee, neymiş ki bunlar? Şimdi kanka bunların düz bir mantığı olacak ya da olmayacak. Bilmiyorum tam. Ben bir tekrardan geri döneyim ya.
Allah Allah bu.
Abi bu ne kadar karışık bir hapishaneymiş. Anlamadım ki ben. Hayatımda gördüğüm en anormal hapishane olabilir.
Aa!
Ne oldu?
Oğlum bunlar belli odalarda kilitleri açıyor.
E, yeni mi anladın kanka?
Bir dakika ben ben şu an
Tamam gidin gidin bütün kapaklara bakın. Gördüğümüz bütün kapaklara bakın be.
Tamam olur.
ben şu an şeye gidiyorum.
Sen git abi. Ya sen bir daha açsana kanka bir yerleri. Ee,
A, burası açılmış, burası açılmış.
Hangisi açıldı?
ora mı açıldı? Tamam tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
Bana da söyleyin oğlum, ben çok uzaktayım.
Bura nere abi? Aa bura şey. Aa kanka yemekhane var ya, gel gel Yaz.
Elveda.
Gel. Dediğim yer açılmış. Gelin abi. Atlayayım buradan. Hop kanalizasyon.
Ya bak burayı ilk seferinde gördüm ben size söyledim zaten.
Beyler baba kaçış, hadi hoşça kalın. Şu görünme
Hop.
Oley be!
su şeyin su şeyini de içtim abi, ben koş artık direkt dala dala gidiyorum.
Özgürlüğüme kavuşuyorum artık.
Aa, bunu bu yüzden yaptırttı demek bize. Şu an anladım.
Harbiden. Ulan akıllı bıdık. Kanka buradan buradan Yaz. Abi bir şey söyleyeceğim, buradan çıkınca bitiyor mu yoksa?
Çıkamıyorum ben.
Al dur dur.
Aha.
Oo abi ben bunu yapamam tek başıma ya.
Hmm, abi ben Noob'un önünde gideyim, ben de yapamam. Beni ittirseniz abi.
Bana vurabiliyor musunuz?
Ben vurabilirim sana, atla oraya.
Tamam bak sırayla gidelim yoksa ka- şey oluyor, kalabalık oluyor.
Tamam at. Eyvah.
Atla olmadı. Tamam Sercan abi dene.
Sen atla.
Uğur çık.
Atla sen abi. Ah be.
Kanka vurma vurma. Vurmadan yapılıyordur yüksek ihtimal.
Abi vurmadan olmaz ki.
Olur olur.
Allah.
Ya nasıl olmaz? Buradan buraya nasıl atlayacağız o zaman?
Abi bilmiyorum, ben noob'um, ben yapamam.
Atladım.
Yaz atla. Durun abi, şimdi bir de ben space kırıyorum.
Evet olmuyormuş. Dur bekle sana vuracağım.
Ah be.
Gel buradan sana vuracağım gel.
Tamam atladım. Hazır mısın? bir, iki, üç.
Hazır mısın?
Oh kafam. Kanka olmuyor. Serkan abi baksanıza.
<chuckles> Abi başka yere atlayacağız bence.
Abi buradan nereye atlayabiliriz ki ya? Ben de bu arada hala kazma var. Aa abi ya biz noobuz ya. E bu da kırılmıyor.
Ne?
Hmm. Balta vardı ya, dedim acaba ora mı kırılıyor da.
Ha, aa, oğlum bence direkt or- görünmez blok olabilir mi? Şuralara bakın be.
Sanmıyorum kanka. Ama deneriz. Bakalım şöyle. Bir şey söyleyeceğim. Buradan buraya atlanma ihtimali var mı ya?
Abi buradan oraya atlanılması çok zor. Çok zor abi.
Serkan abi sence atlanıyor mudur? Parkur prosu.
Atlanmıyor herhâlde ya.
Abi o zaman şöyle yapalım. Bu videoluk bu kadar olsun. En azından gökyüzüne kadar gelebildik ya. Gökyüzünü bulduk.
Tamam.
Abi tamam.
Ya bence bu videoluk bu kadar olsun.
Buradan nasıl çıkacağız ya?
Arkadaşlar da sıkılmasın hem. Arkadaşlar hapishaneden kaçmamızın devamını istiyorsanız, daha doğrusu ikinci bölümünü kanalda görmek istiyorsanız lütfen like butonunu kırmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere.
Sercan abi zıpla.
Hoşçakalın. Ne oldu abi, yapabildiniz mi?
A, yaptım.
Harbiden mi?
Yaptı vallahi yaptı.
On your own.